İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, CHP'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in tutuklanmasına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Yani şimdi tabii hangi bulgularla, hangi şeylerle, kanıtlarla böyle bir şeye varıldı bilmiyorum ama yani Ekrem Başkan'ın açıklamasında da söylediği gibi özellikle siyasetçiler, işte belediye başkanları, halkın seçtiği insanlarla ilgili olarak böylesine baskınlarla hakikaten biraz herkesi tedirgin edecek şekilde gözaltına almaları doğru bulmuyoruz. Yani esas şey bu. Biraz daha şeffaf, biraz daha açık yürütülmesi lazım bu sürecin.
Başkan Tugay, Ahmet Özer'in suçluluğuna inanmadığını söyledi.
Ben şu an için hani uzun yıllardır kamu görevlerinde bulunan, kendisi bir bilim insanı olan belediye başkanımızın bir suç işlediğini söyleyemem. Bu konuda hiçbir şeyim yok yani. O yönde hiçbir kanaatim yok.